Dayıcığım, beni affet. Benim hatamdı. Böyle olacağını bilseydim bunu senin yanında asla söylemezdim.
Yani kabul ediyor musun?
Dayı, canımı istersen sana seve seve feda ederim. Ama bunu yapamam, bunu isteme.
Neden böyle bir şey yaptın? Ya kötü bir şey olsaydı? Hiç düşünmedin mi? En azından bizi düşünseydin. Korkma, her şey yoluna girecek. Annem babasıyla konuşacak. Sadece bekle. İnan bana çok yakında Navin'le evleneceksin. Navin damatlığını giyip seni almaya gelecek. Ve sen de gelinliğini giyeceksin. Ben de sizin düğününüzde dans edeceğim.
Şunu düşünmeyi bırak artık. Evlenmek istemiyor işte, inat edip durma. Ayrıca bunu sana da söylemişti. Evlenmek istemiyor, anladın mı? Ayrıca fabrika hakkında şantaj yapmayı da bırak. Boş ver, alsın işte. Hem bu sayede kafasını dağıtır, öyle değil mi?
Bir kez daha düşün.
Şu çeneni kapat artık. Kızların babası benim. Onların geleceğine ben karar vereceğim. Hem o çocuk hepsinden daha iyi, anladın mı beni?
Fakat...
Yeter artık, sus. Benim dediğim olacak. Anladın mı? Sus artık, konuşup durma. Purvi'yi evlendirelim, diğeri de zaten gidecek. Anlıyor musun beni? Yeter artık, saçmalama.
Ama Vipul onu seviyor.
Saçmalama, saçmalama. Purvi'yi sevseydi bunları yapar mıydı ha? Söylesene. Çocuk korkudan kaçtı resmen. Şu kafanı biraz kullan. Eğer o adamı beklersek bizim ölümüz çıkar bu evden. Purvi'yi hemen evlendirmemiz gerekiyor. Yoksa yakında bütün köye rezil olacağız, anladın mı? Ben zaten onun için bir damat seçtim. Onunla evlenecek. Hem onların her şeyi hazırmış. Yani evliliği hemen yapar göndeririz Purvi'yi. Anladın mı beni? Her şey hazır. Tamam mı?
Ve Virendra, sen bunu dinleme. İstediğini yap. Şu haline bak. İyice hastalanmaya başladın. Biliyorsun artık çok yaşayamazsın. İkimiz de çok yakında öleceğiz. Bırak çocuklar istediğini yapsın. Tamam mı? Sen sadece hayatının geri kalanını çocuklarınla eğlenmeye bak. Gerisini onlar halleder.
O kadar anlattım sana ama hala hiçbir şey anlamadın değil mi? Çünkü içi boş. Sessizliğin küçük kızımızın yaptıklarını gizleyemez. Daha bugün hastaneye gittin. Ya köylüler kızının bebeğini kaybettiğini öğrenirlerse he? Ne yapacaksın? Düşündün mü? Navi'nin ailesi oğullarını evlendirmez. Anladın mı?
Virendra o fabrikayı kuracak. Kararı verdim. Artık kavga yok. Anlaşıldı mı? Eğer hala istiyorsan fabrikayı yıkabilirsin.
Hayır. Hayır. Fabrika yıkılmayacak. Buna asla izin vermeyeceğim. Kimse beni engelleyemez.
Dayıcığım, şartını kabul ediyorum. Ancak sen de dediğimi yapmalısın. O arsayı bana devredeceksin dayı. Böylece gelecekte kimse orayı yıkamaz. Söyle. Eğer araziyi benim adıma yaparsan, ben de senin dediğini yaparım.
Söyle, düğünü ayarlayalım mı? Ha? Konuş. Düğünü ayarlayalım mı, ayarlamayalım mı? Hadi.
Evet baba. Düğünü ayarla.
Kabul ediyorum.
Bir kez daha düşün.
Karar verildi. Hazırlıkları yapın.
Senin seçtiğin adamla evlenmeye hazırım ben. Düğünü ayarlayabilirsin. Böylece Priyu kimseye rezil olmadan evlenebilir. Ben evliliğe hazırım baba.
Merhaba.
Aa, Puşpa gelmiş. Aa, eminim çok namzet vardır. Ama ben ailem için en iyi namzeti istiyorum. Virendra'm için bir şey isteyeceğim. Bir mücevher istiyorum. O köyün muhtarı. Bu yüzden karısı ona yakışır olmalı.
Siz hiç merak etmeyin hanımefendi. Köyümüzün muhtarı için tüm Haryana'dan en iyi namzetleri seçtim ben.
O zaman bana da göster, merak ettim.
Tabii, neden olmasın?
<laughs> Güreş yapsın dememiştim.
Merhaba.
Peki, tamam. Sorun yok.
Abi baksana, hiçbiri mükemmel değil. Virendra'yı nasıl evlendireceğim bilmiyorum.
Ben de bunu düşünüyorum.
Anne, neden endişeleniyorsunuz ki? Jyoti var ya. Virendra abiyle o evlenemez mi?
Jyoti mi?
<clears throat>
Efendim, siz Batman'i izlediniz mi hiç?
Ne oldu ki?
Tamam, şuna bakın. Gelin size göstereyim. Bakın bu. Batman bu film oluyor efendim. Ben Hintçe izlemeyi çok seviyorum. Sizin hobileriniz neler? Hadi söylesenize. Ama nereye böyle soru sordum. Durun. Tamam, eğer Batman'i sevmiyorsanız onun yerine Örümcek Adam'ı da gösterebilirdim. Efendim.
Bence bu şekilde evlenemez. Köy muhtarına sıradan bir kız istemiyoruz. Muhtara yakışır bir kız olmalı. Gerçekten savaşma gücüne sahip biri. Her konuda cesaretli bir kız olmalı ve yüzü de ışıltılı olmalı. Böyle bir kız lazım.
Peki ama nereden bulacağız?
Yeni değirmene. Oraya gidiyoruz çünkü köyün muhtarı Virendra Pratap Singh ve adamları da orada olacak. O gelmeden önce tüm kitaplarımı oradan almam gerekiyor.
Hangi kitaplar?
Hırsızlardan korktuğum için oraya bıraktığım kitaplar.
Şunu biraz daha hızlı sürsene. Geç kalacağız. Ne oldu? Neden durdun?
Priyo, durun. Yavaşça.
İyi misiniz hanımefendi?
Yavaşça lütfen.
Yavaş olun.
Ben...
Kör müsün sen? Önüne baksana. Aklın neredeydi? Ya ona bir şey olsaydı? O zaman ne olacaktı? Ha? Konuş, dilini mi yuttun?
Bakın ben...
Şey ne? Zengin olduğunuz için yoksulları göremiyor musunuz? Bu lüks araba size ait olabilir. Ama bu yolun sahibi siz değilsiniz. Bu yolda herkesin hakkı var. Herkesin bu yolda yürümeye hakkı var, öyle değil mi? Siz zenginler hep böylesiniz. Tanrı'ya yemin ederim ona bir şey olsaydı sizin peşinizi bırakmazdım. Yakandan tutup polise verirdim seni. Derdini de orada anlatırdın.
En azından bir dinleyin.
Neyini dinleyeceğim senin? Benimle tartışmaya nasıl cüret edebilirsin? Yaptığın hatayı mı savunacaksın bana? Hiç kimse benim ne yapmam gerektiğini söyleyemez. Umarım anlamışsındır. Ehliyet alır... Koş, koş Priyu.
Ne oldu abla? Ne oldu?
Hemen gitmemiz gerek, hemen.
Dur, dur lütfen.
Acele et.
Hanımefendi iyi misiniz?
Çabuk çabuk hadi. Bin Priyu.
İyi misiniz?
Hadi koş Priyu.
Abla ne oldu söyler misin?
Hadi hadi.
Ne oldu abla?
Gidelim buradan.
Gerçekten akıllı bir kız. Muhtarın şoförünü azarlayacak kadar da cesaretli. Fena kız değil. Ne dersin?
Aptalın teki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.